Dünya gerçekten var mı? Yoksa yaşadığımız her şey algılarımızın yarattığı bir simülasyon mu? Günümüzün en büyük felsefi ve bilimsel sorularından biri bu. Matris içinde mi yaşıyoruz? Eğer öyleyse kim veya ne bu simülasyonu yönetiyor? Şimdi gerçekliğin en derin noktalarına dalacağız ve düşündüğümüzden çok daha büyük bir gerçeğin içinde olup olmadığımızı keşfetmeye çalışacağız. Bazı bilim insanları yaşadığımız evrenin tıpkı bir bilgisayar programı gibi çalıştığını düşünüyor. Fizik yasaları bir kodun kuralları gibi işliyor olabilir mi? Kuantum fiziği gerçekliğin gözlemlenmediğinde farklı davrandığını gösterdiğinde bu büyük simülasyon teorisini güçlendiren ilk adımlardan biri oldu. Peki biz gerçekten özgür iradeye mi sahibiz yoksa belirli bir algoritmaya mı bağlıyız? Antik filozoflar bile bu soruyu sormuştu. Platon'un mağara alegorisi, insanların zincirlenmiş bir şekilde sadece gölgeleri izlediği bir dünyayı anlatır. Peki bu gölgeler bizim gerçeklik sandığımız ama aslında sadece bir simülasyondan ibaret olan dünya olabilir mi? Eğer matris içindeysek mağaranın dışına çıkıp gerçeği görebilir miyiz? Modern teknoloji ilerledikçe sanal gerçeklik ve yapay zeka gibi kavramlar gelişiyor. Eğer biz bugün sanal dünyalar yaratabiliyorsak, bizden çok daha ileri bir uygarlık bunu çoktan yapmış olabilir mi? Eğer öyleyse biz onların yarattığı bir simülasyonun içinde mi yaşıyoruz? Peki ya biz de bu döngünün bir parçasıysak ve kendi alt simülasyonlarımızı yaratıyorsak? Kimi bilim insanları evrenin bir hologram olabileceğini düşünüyor. Bu teoriye göre yaşadığımız her şey tıpkı bir bilgisayar ekranındaki pikseller gibi bir matriste işlenmiş verilerden ibaret olabilir. Eğer evrenin sınırlarında bir kod varsa bu onun bir simülasyon olduğunun en büyük kanıtı olmaz mı? Peki bu kodu kim yazdı? Tarih boyunca farklı inanç sistemleri dünyanın gerçek olmadığını anlatan öğretiler sundu. Budizm'deki Maya kavramı yaşadığımız dünyanın bir illüzyon olduğunu söyler. Eğer gerçeklik bir yanılsamadan ibaretse, o zaman asıl varlık nerede? Eğer her şey bir simülasyonsa, farkına vardığımızda sistem değişebilir mi? Rüyalarımız ne kadar gerçek? Bazen bir rüyanın içindeyken onun tamamen gerçek olduğuna inanırız. Ama uyandığımızda her şeyin bir illüzyon olduğunu fark ederiz. Peki ya şimdi de bir rüyanın içindeysek, eğer gerçekten bir simülasyonun içindeysek nasıl uyanabiliriz?
Lucid dreaming, bilinçli rüya pratiği yapanlar, rüyalarında kontrolü ele alabildiklerini söylüyor. Eğer rüyada farkındalık kazanabiliyorsak, yaşadığımız dünyada da aynı farkındalığı kazanarak matrisin içinde olduğumuzu anlayabilir miyiz? Belki de her şey sadece bilinç seviyemizi yükseltmemizle alakalıdır. Bazı komplo teorisyenleri büyük güçlerin bu bilgiyi insanlardan sakladığını söylüyor. Eğer yaşadığımız dünya bir simülasyonsa, bu simülasyonu yönetenler kim? Onların amacı ne? İnsanlar gerçeği fark ederlerse sistem çöker mi? Bu yüzden mi insanlar sürekli dikkat dağıtıcı şeylerle meşgul ediliyor? Peki sistemin içinde hatalar olabilir mi? Dejavu yaşadığımızda bu aslında sistemin bir hatası mı? Matrix filminde de belirtildiği gibi yaşadığımız olaylar bazen tekrar ediyor gibi hissediyorsak, bu kodun içinde bir glitch'e mi işaret ediyor? Belki de bazen gerçeklik kayması yaşadığımızı hissetmemizin nedeni budur. Büyük fizikçilerden Nick Bostrom, yaşadığımız evrenin büyük olasılıkla bir simülasyon olduğunu söyleyen simülasyon teorisini ortaya attı. Eğer yeterince ileri bir medeniyet, bilinçli varlıkları barındıran bir evren yaratabiliyorsa, büyük ihtimalle bizim de bir simülasyonda yaşadığımızı söylüyor. Eğer bu doğruysa bir çıkış yolu var mı? Sistemi yönetenleri bulabilir miyiz? Ya da belki de kendi zihnimizi açarak bu simülasyonun sınırlarını zorlayabiliriz. Belki de bu dünyanın kurallarını anladığımızda onları değiştirme şansımız olabilir. Kuantum fiziği, evrenin belirsizlik üzerine kurulu olduğunu gösterdi. Eğer bir gözlemci olmadığında parçacıkların kesin bir yerinin olmadığı ortaya çıktıysa, bu ne anlama geliyor? Eğer biz bakmadığımızda evren değişiyorsa, o zaman gerçeklik bizim farkındalığımıza mı bağlı? Düşünce gücüyle bir şeyleri değiştirmek mümkün olabilir mi? Belki de simülasyonun içindeyken bazı kodları hackleyebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bazı mistikler meditasyon ve bilinç yükseltme tekniklerinin gerçekliği değiştirebileceğini söylüyor. Eğer bir simülasyonun içindeysek ölüm nedir? Bedenimiz burada kalsa da bilincimiz başka bir düzleme geçebilir mi? Belki de ölüm dediğimiz şey sadece bir başka seviyeye geçiştir. Eğer bu doğruysa biz sadece bir oyun karakteri değil miyiz? Bazı bilim insanları evrendeki matematiksel düzenin bir programın kodlarına benzediğini keşfetti. Eğer bu kod gerçekten varsa onu çözebilir miyiz? Bir gün teknoloji yeterince geliştiğinde biz de matrisin içinde olduğumuzu kanıtlayabilir miyiz?
Eğer bir simülasyondaysak tüm bu bilgiler bize bir şekilde ulaşmış olabilir mi? Bizi uyandırmak isteyen bir güç mü var? Belki de bazı insanlar bu bilginin farkına vararak sistemi değiştirmek için buradalar. Eğer öyleyse onların mesajını nasıl okuyabiliriz? Eğer yaşadığımız evren bir bilgisayar simülasyonuysa o zaman gerçeklikten ne anlıyoruz? Gerçek bizim algıladığımız şey mi? Eğer biri tüm duyularımızı manipüle ederse gerçekten var olduğumuzu nasıl kanıtlayabiliriz? Simülasyon içinde bir simülasyon olabilir mi? Bizim dünyamız daha büyük bir simülasyonun içinde mi? Eğer bizim yarattığımız sanal dünyalar varsa bu döngü sonsuz olabilir mi? Eğer bu döngüyü kırmanın bir yolu varsa bunu nasıl yapabiliriz? Tarih boyunca bazı insanlar sistemin dışına çıkabildiklerini ve farklı gerçekliklere ulaştıklarını iddia etti. Bu kişiler matrisin farkına varan ve onu değiştirmeye çalışanlar olabilir mi? Belki de mistik geleneklerin anlattığı uyanış aslında simülasyonu fark etmekle ilgilidir. Belki de gerçeği bulmak için sadece bir soru sormalıyız. Ben kimim? Eğer gerçekten matrisin içindeysek önce kendimizi keşfetmeliyiz. Belki de özgürlüğün ilk adımı bu soruya cevap aramakla başlar. Peki ya sen? Gerçekten yaşıyor musun yoksa sadece bir simülasyonun parçası mısın? Bazen rüyalarımızda gerçek dünyadan daha gerçek hissettiren deneyimler yaşarız. Peki bu rüyalar bir mesaj mı? Ya da gerçek dünyada olduğumuzu sandığımız anlar aslında başka bir seviyede gördüğümüz rüyalardan mı ibaret? Eğer yaşadığımız dünya gerçekten bir simülasyonsa, rüyalar da sistemin içine kodlanmış alternatif gerçeklikler olabilir mi? Duyularımızın bizi yanıltabileceğini biliyoruz. Örneğin, sanal gerçeklik gözlükleri taktığımızda beynimiz sahte görüntüleri gerçekmiş gibi algılar. Eğer beyin bu kadar kolay kandırılabiliyorsa, şu an yaşadığımız dünyada benzer bir yanılsama olabilir mi? Belki de matris dediğimiz şey, fiziksel duyularımızın bizi sınırlandıran yapısından başka bir şey değildir. Zamanın doğası da matris teorisini destekleyen ilginç bir konu. Bazen bir anın sonsuz gibi sürdüğünü hissederken, bazen saatler göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Kuantum mekaniğine göre zaman sabit bir kavram değildir. Peki, zaman algımız da bu simülasyonun bir parçasıysa, belki de sistemin içindeki bir program olarak zamanın akışını biz değil, dışsal bir bilinç belirliyor. Paralel evrenler teorisi, yaşadığımız gerçekliğin sadece bir seçenek olabileceğini öne sürüyor. Eğer her kararımız farklı bir gerçeklik yaratıyorsa, belki de farklı matrislerde eş zamanlı olarak var oluyoruz.
Bilincimiz bu farklı gerçeklikler arasında sürekli geçiş yapıyor olabilir mi? Eğer öyleyse, bazen hissettiğimiz açıklanamaz dejavü anları sistemin bizi eski bir kod parçasına geri döndürmesi olabilir mi? Bazı filozoflar, insan bilincinin sadece bu fiziksel bedenle sınırlı olmadığını savunuyor. Eğer bilinç bir bilgisayar programındaki veri gibi farklı boyutlara aktarılabiliyorsa, belki de matrisin dışına çıkmanın yolu, kendi bilincimizi bu sistemin kodlarından kurtarmaktan geçiyordur. Eğer kendi farkındalığımızı yeterince genişletebilirsek bu simülasyondan çıkabilir miyiz? İnsanlık tarihindeki büyük uyanışlar hep belirli dönemlerde gerçekleşmiştir. Belki de belirli periyotlarla matrisin içinde uyananlar olmuş ve sistemin sınırlarını zorlamışlardır. Kadim bilgiler, mistik öğretiler ve ruhsal aydınlanma pratikleri aslında matrisin dışına çıkmaya çalışanların bıraktığı ipuçları olabilir mi? Belki de tüm bu bilgiler simülasyonun sırlarını çözmemiz için bizlere sunulmuş gizli anahtarlardır. Eğer matris içinde olduğumuzu fark edersek, o zaman bu bilgiyi nasıl kullanabiliriz? Bilincimizi genişleterek kendi gerçekliğimizi şekillendirebilir miyiz? Belki de gerçeklik düşündüğümüz kadar katı değil. Eğer bir simülasyonun içindeysek, kurallarını değiştirme gücüne sahip olabilir miyiz? Belki de her şey düşündüğümüzden daha fazla bizim kontrolümüzde. Peki, eğer matrisin dışına çıkabilirsek bizi ne bekliyor? Belki de gerçeklik sandığımızdan çok daha büyük ve karmaşık. Eğer bu dünyayı bir simülasyon olarak düşünürsek, o zaman asıl var olan gerçeklik nedir? Dışarıda bir yerde bizi bekleyen bu sınırların ötesinde bir dünya mı var? Yoksa hiçbir şey yok mu? Belki de en büyük sorulardan biri budur. Sonuç olarak yaşadığımız dünya bir simülasyon mu? Yoksa tamamen fiziksel ve gerçek bir varoluş mu? Bilim, felsefe ve mistisizm bu konuda birçok farklı teori ortaya koyuyor. Ancak kesin bir cevap henüz yok. Peki sen ne düşünüyorsun? Gerçekten özgür müyüz? Yoksa kodlanmış bir sistemin içinde mi sıkışıp kaldık? Belki de tek gerçek sorgulamaya devam etmek.